Sahibiz? Ya da şöyle söyleyelim, ne kadar emin sıfatına sahip insanların içinde yaşıyoruz. Emin demek kendine güvenilir demek. Korkmadan yanına yaklaşılabilir bir insan demek. Korkmadan elini sıkabileceksin. Korkmadan alışveriş yapabileceksin. Korkmadan konuşabileceksin. Korkmadan bir şey danışabileceksin. Ve o insan da hiçbir hesap kitap iş yapmadan hesapsızca sana destek verecek, yardım yapacak. İşte bunu kazanmak gerekiyor. Bu insanoğlunun en önemli sıfatlarından birisidir. Peygamberlikte olmazsa olmaz bir sıfat emin olmaktır. Eğer bir kimse emin değilse peygamber olmaz ondan. Hatta bir şey daha söyleyeyim mi size? Eğer bir insan emin değilse, kendine güvenilmiyorsa, güvenilir bir insan değilse, ben size söyleyeyim, insan da değildir. Niçin böyle söylüyorum? Şunu çokça duymuşsunuzdur. Bir adamdan bahsedilir. Ya falan yerde bir adam var. O mu? Bırak ya, o kendine güvenilmez bir adam. Geç onu, adam bile sayılmaz. Der miyiz? Deriz biz bunu. Bu, bu sıfatları elde etmemiz gerekiyor. Peygamberlerin dört sıfatını sayar kitaplarımız. Bunların en önemlisi işte emin olmaktır. En önemlilerinden birisi emin olmaktır. İkincisi doğru sözlü olmaktır. Emin olan kişi zaten doğru sözlü olur. Bütün bunları Peygamber Efendimiz kendisi kazanmıştır. Anneden babadan kalmamıştır. Zaten bunlar babadan kalacak bir şey de değil ki. Eminliği baba nasıl sağlayacak çocuğuna? İkincisi, Peygamber Efendimiz geriye ne bırakmıştır? Bir insanın onuru bu kazandıklarıyla görülür. İkinci, eğer onurlu insan görmek istiyorsanız göreceğiniz yer mezarlıktır. Onu söyleyeyim. Niye mezarlıktır diyorum? Bir insanı, ölmüş bir insan düşünün. Götürdük mezara defnediyoruz. O insanın kendisiyle ne kalıyor? Geriye ne dönüyor? Ona bir bakın. Eğer kendisiyle hiçbir şey kalmıyorsa o insan onurlu bir insan değildir. Her şey geri dönmüşse, Peki ne kalabilir kendisiyle? İki şey kalır. Bir, insanlar o ölmüş insanı hatırladıklarında şöyle derler: çok güvenilir bir insandı. Hiçbir yalan sözünü işitmedim. Hiçbir hilesini, hiçbir hurdasını görmedim. Bunu diyebiliyor mu insanlar onun hakkında? O işte onurlu bir insandır. İki, o insan yardımsever bir insandı. Yardımseverlik, bir görünen yardımseverlik var. Bir cami yaptırırsın. Şimdi müftümüz, sayın müftümüz dedi ki ben bu ilçeye hayalimde bir cami var dedi. Bu ilçeye bir cami yaptırmak istiyorum. Altına da bin kişilik bir konferans salonu. Ayakta kimse kalmasın diye. Bu aslında çok güzel bir hayal. Aslında ne biliyor musunuz? Bu, bu hayal bizimle birlikte mezarda kalacak bir hayaldir. Bir evimiz olabilir, bir arabamız olabilir. Bakın şöyle düşünün, evimiz var. Öldük, kime kaldı? Evladımıza kaldı. Artık o ev kimin evi? Evladımızın evi. Arabamız var, sattık. Kime sattık? Falan adama, falan Ahmet, Mehmet bir kardeşimize sattık. Artık kimin arabası o? Ahmet'in, Mehmet'in arabası, bizim değil. Ama bir cami yaptırdık. Ama bir okul yaptırdık. Bir yurt yaptırdık. Bir çeşme yaptırdık. Kim satın alabilir bunu? Kim satın alabilir? Kimse satın alamaz. Bir tek Allah satın alır. Cennette onun karşılığını kat kat vererek. Ama o yaptırdığımız cami bizim adımıza kalır. İşte mezarda kalan da budur. Yaptırdığımız okul, yaptırdığımız çeşme, yaptırdığımız yurt, insanların yararına olan şeyler bizimle birlikte öbür dünyada.